Kardeşlerim, İslam tarihinde İslam uleması Kur'an-ı Azimuşşan'ın fehvasının anlaşılması du vucuhtur. Birçok vecihleri vardır. Bu bağlamda bazı ulema tabiat yönüyle Kur'an-ı Azimüşşan'ı ele aldığını görürüz. Bugün tarihte olmuştur. Günümüzde de hakeza vardır. İşte bugün ümmetin imanına çok yönlü hizmet eden Risale-i Nurlar dediğimiz Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Nurları Kur'an-ı Azimüşşan'ın kevni bir tefsiridir. Kur'an-ı Azimüşşan'ın 27 cüzünün kevni bir tefsiridir yani. Aklen, tabiat diliyle aklen imani hakikatleri çağın insanının anlayabileceği, kavrayabileceği, onları mukni', ikna edici, mülzim, icbar edici olan delillerle ortaya koyan bir tefsirdir. Bazı ulema işte işari yönden, bazı ulema ilmi anlamda nahvi yönden, bazı ulema belagat yönünden, bazı ulema sosyolojik yönden, mesela diyelim ki fizilali'l-kur'an, Kur'an-ı Azimüşşan'ın sosyolojik bir tefsiridir. İlmi değil, sosyolojik. O günkü Allah gani rahmet eylesin Seyyid Kutub'un o günkü koşul ve şartlarda, Mısır şartlarındaki sosyolojik şartlarda o günkü yaşadığı ortamın da etkisiyle sosyolojik anlamda Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerini tahlil etmiştir. Dolayısıyla buradan şuraya varmak istiyorum. Kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan'ın tefsirine dair gerek çağın diliyle anlaşılması, gerek çağın ihtiyaçlarına cevap verme noktası Kelamullah'tır. Kelamullah demek, Allah hangi çağın Allah'ı? Bütün çağları. Bütün çağların Rabbi olan Allah'ın kelamı bütün çağlara konuşur. Çağlar üstüdür. Tarihsel bir eser değildir. Tarihin bir evresindeki bir takım şeylere konuşmuş, o orada kalmış. Bu ilahi kelamın ilahi oluşuna zıttır yani. O halde çağlar üstü, bütün varlıkların Rabbi olan Allah'ın kelamı tüm çağlarda taptaze ve dipdiri canlılığını koruyor ve muhafaza ediyor.